Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte geçen sene yapmış olduğumuz kısa bilgiler serisine bu sene de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bununla alakalı yine topluluk sekmesinde bir bildiri yayınlayacağım. En fazla çekilmesini istediğiniz arkadaşlar konuları yorum olarak alacağım sizden ve kısa bilgiler serisi konseptine uygun bir şekilde bu konuları öncelik vermeye özen göstereceğim. Şimdi benim e, geçen sene çekimini yapamadığım, çünkü geçen sene biliyorsunuz e, popülasyon ve komünite ekolojisi yoktu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı müfredatında yoktu arkadaşlar. Bu sene ise Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına dahil olan popülasyon ve komünite ekolojisinde en fazla takıldığım noktalardan bir tanesi S tipi ve J tipi büyüme eğrisi ile alakalı birkaç tane muhabbet gerçekleştireceğiz. Bu arada rica ediyorum, bu seriyi daha önce izlememiş olan arkadaşlar varsa eğer ki alt kısmı açıklama kısmına bırakacağım bu seriyle alakalı oynatma listesine. Lütfen o oynatma listesine bir göz atın. Yani ne yapıyormuş bu adam? Niye bu kısa bilgiler serisi varmış gibi bir e, izlenim yaratmak için arkadaşlar. Bu yüzden bakmanızı önemli rica edeceğim. Tamam. Şimdi iki tane büyüme eğrisi bulunmakta. Bir tanesi S tipi büyüme eğrisi, bir tanesi ise J tipi büyüme eğrisi diye adlandırılıyor. S tipi büyüme eğrisinin amacı şu. S tipi büyüme eğrisi daha değerli toplu, daha gelişmiş, daha planlı programlı canlılarda gerçekleşen bir büyüme eğrisi arkadaşlar. Şimdi mesela şurada bir, iki, üç, dört diye numaralandırdığımız kısımlar var biliyorsunuz. Bir numaraya evreye baktığımız zaman arkadaşlar burası pozitif büyüme, pozitif büyüme evresi diye geçiyor. iki numaralı evreye baktığım zaman ise burası logaritmik büyüme diye geçiyor. Logaritmik. üçe baktığım zaman ise üç arkadaşlar negatif büyüme diye geçiyor. Negatif büyüme. dörde baktığım zaman ise taşıma kapasitesine ulaşıyor. Yani taşıma kapasitesi diye adlandırılan denge evresi. Denge evresi. Şimdi bakın burada buna pozitif dememizin sebebi şu. Bakın başlangıçta şurayı sıfır kabul edersem eğer ki başlangıçta ne olacaktır? Yavaş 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 bir artış söz konusudur. Logaritmikte ise yine pozitif ama buna nazaran birazcık da arkadaşlar ne olacaktır? Durağan olacaktır. Şu kısımda ise bakın negatif bir büyüme söz konusu. Bakın şöyle bir eğri görüyorsam bu eğri ne olacaktır? Pozitif bir büyüme gösterir. Fakat şöyle bir şey görüyorsam bak ne olmuştur bu? Yine büyümüştür ama ne olmuştur? Artık negatif büyüyor. Yani şuna nazaran daha az büyüme gösteriyor demektir. Biz bu yüzden buna negatif büyüme diye adlandırıyoruz. Ve bir taşıma kapasitesi var bunun. Taşıma kapasitesi ne olacaktır? Şurası olacaktır. Taşıma kapasitesi popülasyonun. Bu taşıma kapasitesine ulaştığı zaman ne olacaktır? Denge söz konusu olacaktır.
İşte biz bu tip grafiklere, yani dengenin olmuş olduğu ve planlı programlı hareket eden grafiklere ne diyormuşuz? S tipi büyüme eğrisi diyormuşuz. Buna biz aynı zamanda lojistik büyüme diye de adlandırıyoruz veyahut da logaritmik büyüme diye de adlandırılıyor. Tamam mı? S tipi büyüme eğrisinde. Bu S tipi büyüme eğrisi gösterenlerde mutlaka denge söz konusudur. Bakın denge söz konusu. Bu ayırt ediciliği önemlidir arkadaşlar bunun. Bilginiz olsun. Ve gelişmiş canlılarda ne yapacaktır arkadaşlar? Gözlenmiş olacaktır. Şimdi bununla bağdaştıracağım bir tane daha muhabbet var. Taşıma kapasitesi mutlaka S tipi büyüme eğrisinde ne yapıyordu? Gözleniyordu. Bakın buraya ben çevre direnci yazmışım. Şu çevre direncini birazcık ne yapalım? Açalım arkadaşlar. Çevre direnci dediğimiz şey bir popülasyonun veyahut da bir yaşam alanının olumsuz koşullara nazaran ne yapmasıdır arkadaşlar? Bunlara karşı etkiye tepki göstermesi durumudur. Yani bir popülasyonda olumsuz çevre koşulları yaratıyorsam eğer ki buna karşı göstermiş olduğum tepkiye çevre direnci derim. Çevre direnci denilince her zaman ne gelsin aklınıza? Olumsuz koşullar gelsin. Olumsuz koşullar. Bir popülasyonda eğer ki çevre direnci artarsa o zaman ne olacaktır? Rekabet başlayacaktır. Neden? Çünkü olumsuz koşullar artacaktır. Mesela besin kıtlığı olacaktır arkadaşlar. Besin kıtlığının olduğu zaman ne olacak? Birbiriyle savaşmaya başlayacaktır canlılar. Rekabet olacaktır değil mi arkadaşlar? Yani çevre direnci artmış bir popülasyonda popülasyon büyüme eğilimine gidemez arkadaşlar. Popülasyon ne olacaktır? Daralma eğilimine gidecektir. Çünkü vatandaşlarda besin kıtlığı gibi veyahut da kaynak paylaşımı gibi şeyler sıkıntıya düşmüş olacaktır. Alan daralmış olacaktır. Alan daraldığı zaman ne olur? Çevre direnci meydana gelecektir. Peki çevre direnci S tipi büyüme eğrisinde gözlenir mi? Gözlenir. Neden? Bir popülasyon dengeye ulaştıysa eğer ki, yani taşıma kapasitesine ulaştıysa eğer ki yavaş yavaş ne olmuştur burada? Artık çevre direnci oluşmuştur. Çünkü daha fazla ne yapamıyorum ben? Alamıyorum anlamına geliyor bu. İşte bu yüzden çevre direnci S tipi evresinde, S tipi büyüme evresinde ne yapacaktır? Gözlenecektir. Peki altta bir tane daha grafik görüyorsunuz. O alttaki grafik ne peki hocam? Alttaki grafikte J tipi büyüme eğrisi. J tipi büyüme eğrisi planlı programlı gitmez arkadaşlar. Yani plansız, programsız, leş gibi vatandaşlardır bu vatandaşlar. Bunlar daha plansız, programsız olduğu için basit omurgasızlarda ve bakterilerde gözleniyor. Yani nasıl? Kolay üreyen canlılar, kolay üreyen canlılarda ne yapacaktır? Gözlenmiş olacaktır. Bakın sıfırdan başlıyorum. Başladım, hızlı bir şekilde artış olduğunu gözlemliyorsunuz.
Bir proje yaptığınızı düşünün. Bu proje bir anda tutuldu arkadaşlar, tamam mı? Yani o kadar başarılısınız ki, o kadar başarılısınız ama, ama bir anda gerçekleşti bu. Yani aşama aşama planlı planlı programlı şekilde gitmedi. Ne olacaktır? Bu kadar hızlı bir şekilde yükselmenin sert bir nesi olacaktır? Düşüşü olacaktır. İşte J tipi büyüme eğrisi büyüdü, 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 büyüdü. Ani bir şekilde ne oldu arkadaşlar? Düştü. Yani ne oldu? Popülasyon hakkı rahmetine kavuştu. Dolayısıyla dikkat ederseniz eğer ki arkadaşlar bu tip büyümenin nesi varmış? Zararı varmış. Burada ne yok peki abi? Burada denge evresi yok. Denge evresi olmadığı için kontrolsüz bir şekilde ne yaptı? Popülasyon artmış oldu. Popülasyon artarsa kontrolsüz bir şekilde ne olur? Sert bir şekilde düşüş olacaktır. Hocam burada çevre direnci var mı? Çevre direnci mutlaka vardır. Çevre direnci olmazsa ya bu popülasyon ne yapmayacaktır? Tepe noktasından düşemeyecektir değerli arkadaşlar. Ama burada ne yoktur? Pozitif büyümeymiş yok, logaritmik büyümeymiş yok, bilmem ne büyümesiymiş yok arkadaşlar burada. Burada direkt artış söz konusu. Mesela bakteriler yirmi dakikada bir bölünen Escherichia coli bakterisi. Gittikçe artıyor, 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 artıyor. Ne yapıyor ondan sonrasında? Küt, besin bitiyor. Besin bittiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Millet birbirini yemeye başlıyor. Birbirini yerse eğer ki millet ne olacaktır? Popülasyon patlayacaktır. Bu yüzden de ne olacaktır? Sert bir şekilde düşüş meydana gelecektir. Olay bu şekilde idi. J tipi büyüme eğrisine biz aynı zamanda üstel veyahut da üssel büyüme diye de adlandırırız. Ama popülasyonlarda bakıldığı zaman şu iki grafiği görürsünüz. Yani bu iki grafik haricinde bir grafik görmezsiniz arkadaşlar. Çünkü adamlar size başka türlü isimlendirmezler. Zaten derler ki bu S'ye benziyor. Bu yüzden S tipi büyüme eğrisi. Şunun da üstüne bir tane şapka koyarsam eğer ki J'ye benziyor. Bu yüzden J tipi büyüme eğrisi diye de adlandırılır. Tamam. Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki kaç tane sordu bununla alakalı soru? Bununla alakalı, bununla alakalı çok göstere göstere T Y T, A Y T kısmında soru göndermedi ÖSYM. Y G S, L Y S döneminde çok fazla göstere göstere soru göndermedi. Göstere göstere soru gönderdiği bir yer var. O da öabt sınavları. öabt yani öğretmenlerin girmiş olduğu sınavda arkadaşlar göstere göstere ne yaptı? Soru gönderdi. İşte bu sebepten dolayı bu sene hem bitkilerin hem canlılar ve çevre, çevrenin olmaması sebebiyle ne olacaktır? Buradan soru gönderme ihtimali yüksektir. Bu yüzden ilk açılışı e, Kısa Bilgiler Serisi ikinci sezonunda bununla gerçekleştirmiş oldum. Bir sonraki dersimizde başka bir kısa bilgiler serisi devam edeceğiz. Onun da dokümanlarını hazırladım. Ama bundan sonra devam edecekleri siz birazcık daha size sorup ne yapacağım? Devam ettireceğim, bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdi hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.